Yolda mısın Bülent? Ha geliyorum ben de Sinem'le. Yok yok, direkt Reşat Hoca ile görüşecekmişiz.
Bir de müdür hanımı göreceksiniz.
Bir de müdüre hanımı görecekmişiz. İyi tamam. Hadi görüşürüz orada, eyvallah.
Yalnız bana bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Sen böyle düşük omuz girersen toplantıya alamazsın o işi, söyleyeyim.
Yok be ya, ondan değil şey canım sıkılıyor.
Neye?
Ya ne bileyim şimdi yarın öbür gün gelip birisi kocanım diye bir şey derse sana diye.
Allah Allah. Ay gören de zannedecek ki ben gittim yana yakıla dedim ki kocama verin hastanenin reklam işini diye. Ne alakası var? Reşat Hoca bizzat seni önerdi.
Olsun ya, torpilli falan demesinler.
Ay ne torpili Ali? Allah Allah, ne alakası var? Yönetim kurulu ne derse o, ayrıca başka şirketler de teklif verecek.
Vallahi mı?
Evet. Diyorum sana, yönetim kurulu ne derse o şekerim. Kimin işini beğenirlerse iş onun.
İyi tamam o zaman. Hı.
Bakalım. İnşallah bizde kalır.
Ya kesin sizde kalacak ya. Sıkma canını Allah Allah.
İnşallah.
Ben viziteye gitmem lazım. Görüşürüz, bol şanslar. Hadi bay bay.
Geliyorum ben de hayatım. Reşat Hoca sizi toplantı odasında bekliyor, tamam mı?
Hazır mısın Orkun?
Hiçbir fikrim yok kanka. Gidince göreceğiz bakalım.
Sen biliyor musun nerede bu toplantı odası?
Yok.
Alayım müdürüm.
Tut bakalım Hasan.
Teşekkür ederim.
Öyle deme yavrucuğum. İlk defa yatmıyorum ki hastaneye ben. Ne doktorlar gördüm. Sağ ol. Ne kadar teşekkür etsem azdır sana canım.
Ne demek, olur mu öyle şey? Rica ederim, ben görevimi yaptım. Fazla bir şey yapmadım ki. Sizi kimse almaya gelmiyor mu?
Yeğenim gelecek, onu bekliyorum.
Yani.
Yani işte iyi geçti toplantı. Sen ne diyorsun abi?
Ya ne bileyim, elimizden geleni yaptık ama henüz bir şey belli değil. Yani diyemeyiz işe aldık diye.
Ah, geldi Oktay.
Nasılsın teyzeciğim?
İyiyim Allah'a şükür.
Kusura bakma ancak fırsat bulup da kopabildim setten.
Bak tanıştırayım, benim doktorum Sinem Hanım.
Merhaba. Memnun oldum.
Merhabalar. Geçmiş olsun.
Oktay oyuncudur Sinem kızım. Sonbahar dizisinde oynuyor, hem de başrol.
Çok güzelmiş maşallah.
Seyretmediniz mi hiç?
Yok vallahi bizim hiç fırsatımız olmuyor çalışmaktan. Yani kırılmayın gücenmeyin ama yani farkında bile değilim desem yeridir teyzeciğim.
İnanın bizim için de hiç farklı değil. Biz de setlerde çalışmaktan kendi dizimizi bile izlemeye fırsat bulamıyoruz. Bu arada teyzem sizden çok bahsetti. Telefonda Sinem Hanım dedi, başka bir şey söylemedi.
Yalan değil dedim.
Sağ olun.
Bunlar sizin için. Teyzeme çok iyi bakmışsınız.
Ay sağ olun, niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
O çiçeği.
Oktay, Murat, ben bunun hayranıyım ya.
Onun neyine hayransın?
Ha tipe bak.
Sen mi dalacaksın ben mi dalayım usta?
İyi günler.
Tipe bak.
İyi günler.
Lipo. Hayırlı işler doktor hanım. Ne bu samimiyet?
Ne samimiyeti ya.
Ne bileyim böyle bir çiçek vermeler. Ha? Ne iş?
Ay iğrençleşme. Alt tarafı hasta. Taburcu olurken hasta yakını geldi çiçek getirdi. O kadar nedir yani? Her zaman olan şey. Her biri için tek tek sana hesap mı vereceğim?
Hastan hastasını taburcu etmeye mi geldi? Yoksa hastanelik olmaya mı geldi? Ben onu anlamadım.
Ben de şey anlayamadım, bu anlamsız hayranlık nedir?
Vallahi şişti, içim şişti. Arzu yürü gidelim, ben daha fazla dayanamayacağım. Yoksa bu güzelim saksıyı bir kafada heba edeceğim yani.
Bir dakika at sen havaya ben kafayı vururum saksıya, sen rahat ol.
İstemez, gerek yok. Hadi selametle canım, çiçeklerim çok güzel ya.
Ha, bu arada toplantı da iyi geçti, sorduğun için sağ ol. Gevşek.
Kukla yok ki bizde.
Kuklalı değil, kukalı.
Ya kukla saklambaç ne ya?
Susmuyorsunuz ki anlatayım. Taşları diziyoruz üst üste. Uzaktan topu atıp vurmaya çalışıyoruz. Ya bu oyun kızım bu. Ya değil ya. Sonra saklambaç mı oynuyoruz? Evet. Ebi taşları yeniden dizene kadar ötekiler de saklanıyor işte. Fenta. Geç abi kale. En az atan kaleci yani.
Tamam. En az gol atan alır yarım ekmek köfte.
Kabul. Kabul. Ya of ama ya of. Bir dakika, bir dakika.
Bak yemin ediyorum beni sinir etmek için koyuyor onu oraya.
Bak bir de suluyor, yaşasın istiyor. Baktıkça Oktay'ı hatırlamak istiyor.
Bülent gaza getirme, yemin ediyorum sana patlarım.
Usta senin yerinde olsam gider işerdim o saksıyı.
Sinem!
Efendim?
Çeksene şu çiçeği şuradan.
Niyeymiş o?
Uyuz oluyorum. Çek onu çek.
Allah Allah. Kapat perdeni o zaman. Bakmayı ver.
Ya Sinem!
Allah Allah. Güneş alması lazım çiçeğin. Fotosentez için lazım güneş alması. Arada bir sen de yapsan niye edersin? Güneş al mesela. Ha? Ne güzel beynine oksijen gitsin. Daha biraz daha net çalışır belki.
Niye? Ot muyum ben?
Ya abi seninkiler başladı yine ya.
Ya biz yapsak çocuk derler.
Ama sizin ev çok eğlenceli ya.
Saçmalama. Kavga nesi eğlenceli? Bir dakika, bir dakika. Ben bu krizi bir fırsata çevirebilirim. Dikkat et de başka kriz yaratma. Kim, ben mi? Ya Şirin ya. Ayıp ediyorsun.
Mehmetcan.
Anne?
Sinem teyze.
Canlarım, yavru kurtlarım, çekirgelerim.
Ben alışverişe gidiyorum. 2 saat kadar buralarda olmayacağım, aşağılardayım. Geldiğimde burada bulayım sizi, kaybolmayın, tamam? Anlaşıldı mı?
Biz zaten buradayız ki.
Biz zaten kukla oynuyoruz.
Kuka kuka.
Aferin size, hadi bakalım. İnşallah.
Babamın şu kıskandığı oyuncu kimdi? Oktay Murat. Şimdi Oktay Murat adına bir mail adresi açalım. Gelelim planın ikinci aşamasına. Bu kadar para yeter. Şimdi internetten bir çiçekçi arayalım.
Senin kredi kartın mı var?
Ya Musti, kapıda ödeme diye bir şey var.
Memo Can, bak odanı yeni toparladım, sakın dağıtmayın ha.
Tamam. Şimdi bunu da yaptık mı? Dağılıyoruz.
Biz görmeyeceğiz mi ne olduğunu?
Ya ben size yarın anlatırım. Ama birisinin bana yardımcı olması lazım. Fettah!
Emre tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.